Kunal...
Dokunma bana! Sakın dokunma! Ben de sanmıştım ki sadece İşan'ın sende gözü var. Ama davranışlarına bakınca bütün kabuslarım gerçek oldu. Ne demişler? Önce yakınlarına bakacaksın. Ben de yakınlarıma bir baktım. Ve inanamadım Molly. Bunu nasıl yapabildin? Ha? Bunu nasıl rahat rahat yapabildin? Hiç canın yanmadı mı? Başkalarının canını yakıyorsun.
Yeter artık. Sen yeterince konuştun, Molly de yeterince dinledi. Onun karakterine dil uzatamazsın. Eğer gerçeği bilseydin...
Sen gerçeği biliyor musun ha? Söyle, gerçek neymiş? Söyle.
İşan, İşan lütfen hiçbir şey söyleme.
Aman tanrım, ne kadar da dokunaklı. <laughs> İki aşık birbirleriyle ilgili kötü bir şey duymak istemiyor. Biri eksik insan, diğeri sadakatsiz eş. İşan, senin çocukların nerede? Çocuklarını göremiyorum da. Aa, doğru ya. Karımla romantik anlar yaşıyordunuz. O yüzden çocuklarını evden gönderdin. Aman tanrım. Anladım. Demek çocukların bu yüzden sokakta sağda solda dolanıyor. Çok basit. Yoksa karımla nasıl yalnız kalacaktınız?
Kes şunu Kunal!
Ne yaparsın? Ne yaparsın? Söyle ha!
Kunal, Kunal, İşan lütfen.
Ne yaparsın? Ne yaparsın?
Bırak.
Söyle!
Kunal lütfen bırak.
Söyle! Hadi!
İşan bırakın birbirinizi. Kes şunu lütfen.
Neden Molly? Neden? Neden Molly? Neden? Benim sevgimin nesi eksikti? Ben seni çok sevmiştim. Ben, ben, ben beni neden terk etmek istiyorsun? Söylesene Molly. Lütfen gitme. Bunu bana yapma lütfen. Çok sevdim seni. Bana bunu neden yaptın ki? Beni neden aldattın?
Şimdi anladım. Benimle neden, neden bir aile kurmak istemediğini anladım. Aman tanrım. Çünkü sen zaten onun çocuklarının annesisin. Aa, demek bu yüzden sana yaklaşmaya çalıştığım zaman bana sen hastalığımı bahane ederek Kunal bu doğru değil, bu yanlış, bu yanlış diyordun. A- Aman tanrım.
Kunal lütfen yeter.
Beni onun çocuklarıyla bilerek tanıştırdın sen değil mi? Çocuklarına bağlanmamı istedin. Böylece benden ve evdekilerden gizli onunla eğlenebilecektin Molly. Diğer insanlar yine iyiler. Onlar evin dışına çıkıp herkesten gizli bir şeyler yaşıyor. Ama sen, sen herkesin gözünün önünde bunları yaşıyorsun. Vay canına. Ne plan ama Molly, ne plan.
Peder Bey, daha ne kadar hesaplayacaksınız? Çabuk söylesenize, düğün için uğurlu tarih ne zaman acaba?
Önümüzdeki pazartesi dolunay var. Hayırlı işler o gün yapılabilir.
Ah, sizin ağzınız bal yesin Peder Bey. Pazartesiye ne var ki şurada? Çok yakın bir tarih. Aa, e, Radika, e, Kunal'a telefon edip nerede kaldığını sor. Uzun zaman önce evden çıktı ya.
Gelecektir anne. Biraz daha bekleyelim işte.
Ee, tamam, sen boş ver, ben ararım onu. Günümüz çocukları da birbirleriyle cilveleşmekten neredeler, ne yapıyorlar onu bile söylemiyorlar.
Büyük annem arıyor. Alo büyük anne. Nasılsın? İyi misin bakalım?
Evet, evet, iyiyim oğlum. Söylesene sen neredesin ha?
Anne, eğer ayaktaysan otur lütfen. Çünkü size çok kötü bir haber vereceğim gerçekten. Sizin sevgili gelininiz var ya, biricik Molly'niz hani. O hepimize ihanet etti. Başka birini seviyormuş o. Hepimize yalan söylemiş anne.
O güzel gülümseyen yüzü var ya, sadece bir maskeymiş. Bugüne kadar sırf yalan söylemiş.
Oğlum, sen bir dön eve gel, bunları oturup konuşuruz, tamam mı?
Anne döneceğim, hemen eve döneceğim ama... Elbette döneceğim ama... Ama öyle değil. Bir ahmak gibi dönmeyeceğim ben. Akıllı bir adam olarak döneceğim anne. O masum suratıyla bana ihanet edenin kim olduğunu bilerek eve geri döneceğim. Bir insan bu kadar güzel bir evlilikte kocasını nasıl aldatabilir bunu bilerek döneceğim. Bunları bilerek döneceğim anne. Söyle Molly. Bu ne zamandır oluyor? Söylesene Molly. Ne zamandır aldatıyorsun beni?
Kunal, aramız ne zaman bozuldu? Ben neden anlayamadım? Ne, ne zaman Kunal? Bizim aramız ne zaman bozuldu? Ne zaman? Ben bunları neden anlayamadım söyle.
Sadece sebebini merak ediyorum Molly. Bu kadarını öğrenmeye hakkım var. Bir, bir sebebi olmalı değil mi? Nasıl oldu bu?
Lütfen Kunal, lütfen. Bana söylemek zorundasın. Benim neyim eksikti söyle bana. Benim ne kusurum vardı? Neyi yapamadım? Söylesene, neyi yapamadım? Hayır, bana bana söylemek zorundasın. Benim neyim eksikti Kunal, lütfen söyle. Bana söylemek zorundasın. Kunal, benim neyim eksikti? Söyle bana.
S- sakın, sakın dokunma bana.
Kunal.
Her şeyi açıklayacağım Molly. Lütfen anlamaya çalış.
Defol buradan!
Aman tanrım. Ne? Neler oluyor böyle?
Doktor Molly, eğer Bay Kunal geçmişle ilgili herhangi bir şey hatırlarsa o konuda sizden daha çok şey öğrenmeye çalışacaktır. Doktor Kunal bu şekilde bir şeyleri hatırlayabilir.
Kunal, iyi misin?
İşan, Kunal her şeyi hatırlıyor.
Ne oldu Pari? Neden bu kadar üzgünsün?
Mişti, babam bazen beni film izlemeye götürürdü ya da mabede götürürdü ya da alışverişe götürürdü. Bugün onu çok özlüyorum Mişti. Ama baksana, onu ne kadar seversem seveyim o beni asla sevmeyecek ya da asla beni hatırlamayacak.
Sen böyle üzülme Pari. Hadi babanı görmeye gidelim.
Şimdi mi görmeye gidelim? Sen uzun zamandır bu filmi izlemek istiyordun.
Önemli değil. Başka bir gün izleriz.
Neden yırttın onu?
Biz babamla konuşalım bugün. Bize öyle bir bahane bulsun ki Doktor Kunal'la görüşmeye gidelim. Şimdi gülümse hadi Pari. Göreceksin Pari. Baban yakında her şeyi hatırlayacak. Hadi çak bakalım. Şoför amca, biz eve gideceğiz.
Kunal, yeterince konuştun. Şimdi sıra bende, sen dinle. Çok doğru söylüyorsun. Ben seni sevmiyorum, tamam mı?
Ben seni sevmiyorum.
Evet Kunal, ben seni aldattığımı da biliyorum. Seni kandırdım ben.
Sana çok yanlış yaptığımı biliyorum evet ama asla böyle olsun istemezdim.
Ama seninle benim aramda geçen şey aşk değildi.
Bu Kunal artık senin eski Kunal'ın değil.
Gerçek şu ki ben hiçbir zaman seni sevmedim Kunal.
Ben sana geri dönersem o günler geri dönmeyecek. O günler artık geçti Molly.
Kalk Kunal. Beni, beni dinle. Festival gününü hatırlıyor musun? O gün ne olmuştu Kunal? Söyle Kunal. Ne olmuştu o gün? Ne oldu Kunal? Sana hatırlatmaya çalıştığım günü hatırlayamıyor musun? Festival gününü hatırla. Tören yapılıyordu. Her taraf kırmızıydı. O gün yanında kim vardı Kunal? Ben mi vardım? Hatırla Kunal, kimdi o? Sen kimin elini tutuyordun orada?
Kiminle dans ediyordun? Kimin yüzüne boya sürmüştün? Kimdi o kız? Hatırlasana Kunal. Kimdi o kız Kunal?
Molly kes şunu.
Hayır İşan. Gerçeği öğrenmek istiyormuş değil mi Kunal? Gerçeği öğrenmek mi istiyorsun? O zaman dinle.
Oh, Tanrım. Neler oluyor bana böyle? Tanrım başım.
Kunal, söylesene bana. Sevmediğim bir insanın yanında mı olmalıyım yoksa... Yoksa sevdiğim insanın yanında mı olmalıyım Kunal? Söyle hadi Kunal. Yanlış mı konuşuyorum? Ben, ben sana yalan söyleyemiyorum Kunal. Hem, hem ben sana asla yalan söylemem. Kunal, yanlış bir şey mi söylüyorum? Yalan söylemiyorum ben.
Yeter artık Molly. Daha ne kadar yalan söyleyeceksin? Ha?
Ben mi yalan söylüyorum?
Molly sen hep bana yalan söyledin. Hamile olduğuna dair yalan söyledin bana. Üzerime yemin et ve söyle. Hamile misin?
Evet Kunal. Yalan söyledim. Hamile değilim.
Bana nasıl böyle bir yalan söyleyebilirsin?
Ben o doktorla bizzat görüşmüştüm.
Biraz önce Kunal gelip sonuçlarını istedi. Bana kalırsa bir terslik olduğundan şüpheleniyor. Gerçeğe ulaşması çok uzun sürmez. Lütfen sen bir an önce ona bütün gerçekleri anlat.
Yalan üstüne yalan söyledin. Neyi kurtarmaya çalışıyordun ha? Zaten bitmiş bir evliliği nasıl kurtaracaktın ki?
Sen söyle Kunal. Neden yalan söyledin?
Ya yalan söyleyen sensin. Sebebini senin biliyor olman gerek. Başka yolu yok.
Ayrılmamız gerek. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Ah, Nandini beni bu yüzden... Bu yüzden terk etmişti çünkü çünkü sen hamileydin ve fedakarlık yapmıştı. Senin yüzünden beni terk etmişti. Molly, çünkü sen yalan söyledin. Nandini, benim için değerli olan her şeyin üzerine yemin ederim ki seni çok seviyorum. Çok uğraştım. Çok uğraştım Molly. Kendimi durdurmak için uğraştım ama olmadı. Olmadı.
Kocasını ondan çaldığımı düşünüyorum. Ben onun düşmanı değilim Kunal. Ben sadece...
Kocamla en yakın arkadaşım bana ihanet ettiler.
Beni seviyorsun değil mi? Bu sevginin hatırına git buradan.
Kunal. Kunal.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.